dört kök beş eksi kök kırk beş işleminin sonucu kaçtır? Toplama ve çıkarma işlemi yaparken köklerin içi aynı olması gerekiyor. Kök beşi dışarıya çıkaramayacağıma göre kök kırk beşi çıkarabilirim. dört kök beş eksi kırk beşi dışarıya çıkaralım. Şu sol tarafta yapacağım. kırk beş çıkarıyorum. üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. üç dışarıya çıkar, üç kök beş olur. dört kök beşten üç kök beşi çıkarırsak da bir kök beş yapar. O da kök beşe eşittir beş. altı kök üç eksi eksi kök üç işleminin sonucu kaçtır? Burada eksi eksi olduğu için artıya dönecektir. altı kök üç artı kök üç demek. altı tane kök üç, bir tane kök üç toplarsak yedi tane kök üç yapar D şıkkı. Çevresinin uzunluğu kök beş yüz seksen sekiz santimetre olan dikdörtgen ve kısa kenarın uzunluğu kök on iki santimetredir. Uzun kenar kaçtır demiş. Çevre uzunluğu kök on iki ile kök on ikiyi toplarız. iki kök on iki yapar. iki kök on iki. Buralara da x x dersek artı iki x eşittir kök beş yüz seksen sekiz. E bu kök on ikiyi karşıya atalım. iki x eşittir kök beş yüz seksen sekiz eksi iki kök on iki diye geçer. E, kesirlerde iç, iç kısımlar, özür dilerim, köklü sayılarda iç kısımlar aynı değilse işlem yapamam. O zaman beş yüz seksen sekizi dışarı çıkarmaya çalışıyorum. iki ile bölsek iki yüz yapıyor. iki yüz doksan dört. Tekrar ikiye bölsek yüz kırk beş, kırk altı, kırk yedi, yüz kırk yedi yapıyor. ikiye bölünmez. yedi, on bir, on iki, üçe bölünür. üçe bölsek dört kere var. yirmi yedi, dokuz, kırk dokuz. kırk dokuzu tanıyoruz artık. yediye bölünür yedi, yediye bölünür bir. iki dışarıya çıkar, yedi dışarıya çıkar. yedi ve iki çıktı. on iki, yedi kere iki, on dört. on dört kök üç oldu. Demek ki burası on dört kök üçmüş. E kök on ikiyi de dışarıya çıkaralım. Kök on iki. on ikiyi ikiye bölsek altı, ikiye bölsek üç, üçe bölsek bir. O da iki kök üç olmalı. Şurası yukarının, şurası aşağı. Eksi dört kök üç yazdık. Neden? iki kök üç vardı. E başında bir de iki kök üçü geldi. İkisi geldi. iki çarpı ikiden dört. dört kök üç. on dört kök üçten dört kök üç çıkarsa on kök üç yapar. Diyor ki iki x on kök üç ise her tarafı ikiye böldüğümde x eşittir beş kök üç olmalı. C şıkkı. Kök iki yüz kilometrelik yolun yüzde yirmisi asfalt, geriye kalan kısmı topraktır. Yolun toprak ve asfalt olan kısımlarının farkını sormuş. Yazalım. Kök iki yüzün yüzde yirmisi.
Bir de kök iki yüzün yüzde sekseni. Şimdi bu yirmi ile şu iki ile ay, sıfır ile sıfır sadeleşti. Kök iki yüz iki çarpı yüzdür. Kök iki çarpı kök yüzdür. Kök yüz dışarıya on diye çıkar. on kök iki çarpı iki bölü on gelecek. Buradaki on ile buradaki on sadeleşir. iki kök iki yapar. Hemen yanındaki işlemi yapacağım. Oradan da kök yüz yine kök iki çarpı on olarak çıkar. Çünkü kök iki çarpı kök yüzdür. Kök yüz de dışarıya on diye çıkıyor. Bu seksendi. Şu sıfırla şu sıfır sadeleşir. sekiz bölü on kaldı. on ile on çıkarsa da sekiz kök iki kalır. sekiz kök iki ile artı yazmışım ben oraya. Orası eksi olmalı. Şöyle düzeltelim. Şunu da silelim. Çünkü bize farkını soruyordu. Birisi sekiz kök iki, birisi iki kök iki. İkisinin farkını alırsak da altı kök iki yapar C şıkkı. Tabanı dikdörtgen biçimde olan evin etrafında üç tur koşan Mehmet'in doksan altı kök üç metre koştuğu biliniyor. üç turda doksan altı kök üç atıyorsa bir turda kaç atar? doksan altı kök üç bölü üç atar. Bu da bizim çevremizi verir. doksan altıyı üçe bölersek otuz iki kök üç gelecektir. Çevremiz otuz iki kök üçmüş. Uzun kenarı biliyoruz. Kök yüz sekiz. yüz sekizi dışarıya çıkaralım. ikiye bölsek elli dört, ikiye bölsek yirmi yedi, üçe bölsek dokuz, üçe bölsek üç, üçe bölsek bir. iki dışarı çıkar, üç dışarı çıkar. üç kere iki altı yapar. altı kök üç oldu. Burası altı kök üçmüş. Karşısı da altı kök üç olmalı. altı altı daha on iki kök üç. O zaman çevreden on iki kök üç çıkarırsam diğer kenarları bulurum. otuz iki kök üçten çıkarttık on iki kök üçü. O da yirmi kök üç yaptı. Yani şu arka kısımla ön kısmın toplamı yirmi kök üçmüş. E biz burayı ikiye bölersek on kök üç yapar. on kök üç burası, on kök üç de arkası. Bize alanı soruyordu. Alan bulabilmek için şöyle dikdörtgenimizi çizelim. Bir tarafı altı kök üç, bir tarafı on kök üç. on ile altı çarpılır altmış. Kök üç ile kök üç çarpılır üç. O da yapar yüz seksen. A şıkkı. Alanı altı yüz santimetre kare olan kare şeklindeki kağıttan kenarlarına paralel olacak şekilde kök yirmi dört santimetre ve kök doksan altı santimetre genişliğinde iki parça kesiliyor. Buna göre sarı renkli geriye kalan kağıt parçasının çevresinin uzunluğu kaçtır demiş. Şimdi alan altı yüz olan kareymiş. Alan altı yüz ise ve bu bir kare ise bir kenarı kök altı yüzdür. Kök altı yüz kök altı çarpı kök yüzdür. Kök yüz dışarıya on diye çıkar. O da on kök altıdır.
Kök yirmi dörde bakalım. yirmi dört aslında şimdi birisinde kök altı varsa diğerlerinde kök altı olması gerekiyor. Neden? Toplama ve çıkarma işlemleri yapacağım. Kök altı olmazsa işlem yapamam zaten. O zaman altı ile neyi çarparsam yirmi dört olur? altı kere dört yirmi dörttür. Bu durumda kök yirmi dört neymiş? iki kök altıymış. Şurası iki kök altı. Toplam kenarımız on kök altı idi. iki kök altı yukarıdan çıkartırsak ne olacak? sekiz kök altı aşağıya kalmış olacak. doksan altı için aynısını yapacağım. Kök altı çarpanı içerisini istiyorum. Burada da on altı olması gerekiyor. altı kere altı otuz altının altısı elde var üç. altı kere bir altı yedi sekiz doksan altı. Ne oldu? doksan altı çarpanını elde ettim. O zaman bu da neymiş? dört kök altıymış. E bu kısım dört kök altı ise ve tüm kenar on kök altı olduğuna göre buraya da altı kök altı kalacaktır. O zaman burası da altı kök altı oldu. Bize çevresini soruyordu. sekiz kök altı ile altı kök altıyı toplarsam on dört kök altı yapar. on dört kök altıyı da iki ile çarparsam yirmi sekiz kök altı yaptı. Çevreyi buldum. C şıkkı. Kendi içlerinde özdeş küp biçimindeki mavi, pembe ve gri renkli koliler üzerinde kediler aşağıdaki gibi modellenmiştir. Kedinin yerden yüksek, kedilerin yerden yüksekliklerinin farkı kök yüz altmış santimetre olduğuna göre A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? İkisinin farkı. Bir bakalım. Mavi kolinin üzerinde duruyor. Birisi mavi koli kadar pembe kolinin üzerinde fakat bir tane fazla pembe kolinin üzerinde duruyor. O zaman bu ikisinin farkı aslında bir pembe koli değil midir? Bir pembe kolidir. O zaman pembe eşittir kök yüz altmış. Kök yüz altmış kök on altı çarpı kök ondur. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört kök on çıktı. Ne oldu? Bir tane pembe dört kök onmuş kenarı. Burası dört kök on ise griler iki kök on, iki kök on olur. Neden? iki tane gri bir pembeye eşit. Burası da iki kök on oldu. Burası da iki kök on oldu. O zaman mavi ne? iki, dört, altı, sekiz. sekiz kök ondur. sekiz kök on. E burası iki kök ondu. on kök on. Burası da dört kök ondu. dört kök on. Toplama işlemi yaptığımda sekiz kök on artı iki kök on artı dört kök on. O da on dört kök on yapacaktır. A şıkkı. Ön yüzü mavi, arka yüzü turuncu renkli olan dikdörtgen biçimdeki karton kısa kenarlarına paralel olacak biçimde ok yönünde katlanıyor. Şekildeki gösterilen turuncu dikdörtgensel bölgenin alanı dokuzmuş. Bunun alanı dokuzmuş. O zaman bunun alanı da dokuzdur. Çünkü katlandıkları, katlandığı yerde aynı sonucu verir. Şekil ikide gösterilen mavi bölgenin çevresinin uzunluğu kaçtır demiş.
Bir de bu dikdörtgenin alanı dokuz ise dikdörtgenin alanı nasıl buluyoruz? Kısa kenarla uzun kenarı çarparak buluyoruz. Oradaki kısa kenarı bilmiyorum fakat uzun kenarı biliyorum. Kök yirmi yedi. Kök yirmi yedi ne demek? üç kök üç demek. üç kök üç ile üç kök üç ile neyi çarparsam dokuz elde ederim. Ne yapacağım? Alanı bulacağım. O zaman her tarafı üç kök üçe bölersek, üç kök üçe bölersek cevabı buluruz. X eşittir. dokuzu üçe bölersem üç bölü kök üç oldu. Payda da köklü ifade istemiyorum. O yüzden kök üç ile genişletiyorum. O da üç kök üç bölü üç geldi. üç ile üç sadeleştiler. Kök üç oldu. Demek ki burası kök üç, burası kök üçmüş. Şimdi kök yüz doksan iki idi burası. yüz doksan ikiyi dışarıya çıkarsak kök üçlü bir ifade elde etmemiz lazım. ikiye böldük elli, doksan beş, doksan altı yapar. ikiye böldük kırk beş, kırk sekiz yapar. ikiye böldük yirmi dört, ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. iki dışarı çıktı, iki dışarı çıktı, iki dışarı çıktı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz kök üçmüş. Toplamı sekiz kök üçtü. Kök üç buradan gitti. Kök üç de buradan gitti. iki kök üç. sekiz kök üçten iki kök üçü çıkarırsam burası altı kök üç kalır. Bize çevreyi soruyordu. Burası da üç kök üçtü. altı kök üç, üç kök üç daha. Hatta şuraya çizebiliriz. altı kök üç, üç kök üç. Toplarsak dokuz kök üç yapar. iki ile de çarparsak on sekiz kök üç yapar. B şıkkı. Birer kenar uzunlukları eşit olan kare ve dikdörtgen biçimindeki kumaşlar şekil bir ve şekil ikide gösterildiği gibi dikilmiştir. Kumaşların ön yüzlerinin alanları üzerine yazılmıştır. Şekil ikide gösterilen şeklin çevresinin uzunluğu kaç desimetredir? elli desimetre kare ve yüz yirmi beş desimetre kare yazmış. Mavi kare ise bir kenarı kök yüz yirmi beş, kök yüz yirmi beştir. O zaman burası da kök yüz yirmi beş olması gerekiyor. E, alan elli olduğunda şu kısa kenarı bulabiliriz. O zaman kök yüz yirmi beş ile neyi çarparsak elli olur. Böldük kök yüz yirmi beşe ki x'i yalnız bırakalım. Gitti gitti. X eşittir elli bölü kök yüz yirmi beş, yirmi beş çarpı beştir. O da beş kök beşe eşittir. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş olsun. elli ile beş sadeleşirler. on bölü kök beş kalır. Kök beş ile genişletirim ki payda da köklü ifadem kalmasın. on kök beş bölü beş, o da iki kök beş kalır. Yani pembenin kısa kenarı iki kök beş oldu. Buraya kök beş demiş. Uzun kenar beş kök beşti. O zaman buraya dört kök beş kalır. Burası dört kök beş olur. Ay yazamadık.
dört kök beş olur. Şurayı biliriz. Normalde beş kök beşti. Yani kök yüz yirmi beşti çünkü. Kök yüz yirmi beşe biz beş kök beş yazmıştık. O zaman iki kök beşi aşağıdaysa şuraya da üç kök beş kalır. Burası beş kök beş. Burası yine beş kök beş. Şurayı topladığımda da yine beş kök beş elde ederim. Şimdi yazdığım bütün sayıları toplama yaparsak beş kök beş burada var. Şöyle yapalım. beş kök beş, dört kök beş daha dokuz kök beş, iki kök beş, dört kök beş, üç kök beş daha dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kök beş de burası. beş kök beş, beş kök beş daha on kök beş oldu. Toplarsak on sekiz, yirmi sekiz kök beş olacaktır D şıkkı. üç arkadaşın konumları verilmiş. Haldun'un boy uzunluğu kök yüz yirmi sekizmiş. Kutuların karşılıklı yüzeyleri aynı renk ile boyalı olduğuna göre Mert ve Caner'in taşıdığı kutuların yerden yükseklikleri toplamı kaç desimetredir demiş. Şimdi Mert'in taşıdığı kutunun yerden yüksekliği buradan buraya kadar, yani Mert'in boyu kadar. Mert'in boyu şurada tam işaretlediğine göre Haldun'la şu kenarın toplamı kadardır. Haldun'un boyu kök yüz yirmi sekizdi. O kenarda üç kök iki. Eğer burayı bulursak Mert'in taşıdığı kolinin yüksekliğini buluruz. E, yüz yirmi sekizi toplayamayacağıma göre bir dışarıya çıkartalım. ikiye bölersek altmış dört yapar. sekize bölsem sekiz, sekize bölsem bir. Şimdi altmış dördü iki iki diye devam ettirmedim çünkü tanıdığımız bir sayı sekizin karesi. E bu durumda ne yapacak? sekiz kök iki yapacak. sekiz kök iki burası, üç kök iki de burası. Toplarsak sekiz, dokuz, on, on bir. on bir kök iki geldi Mert'in taşıdığı kutunun yüksekliği. Aynı şeyi Caner için yapacağız. Caner'in normalde şuradan şuraya bakarsak on bir kök ikidir. Fakat kutunun yüksekliği şu kadar. Yani Caner'in boyunu bulmamız gerekiyor bizim burada. O zaman on bir kök ikiden şu kısmı çıkarırsak dört kök ikiyi, dört kök ikiyi kutunun yerden yüksekliğini buluruz. on bir kök ikiden çıkaralım dört kök iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. yedi kök iki geldi. Bize ikisinin far, e, farkını mı soruyor? Toplamını soruyor. Birisi on bir kök iki. Birisi de yedi kök iki. Toplarsak on sekiz kök iki yapacaktır C şıkkı. Aşağıda bir algoritma yazılımında kullanılan işlem adımlarından biri gösterilmiştir. Buna göre işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi karenin içerisine A yazalım. Diyor ki yazılan sayının iki katını alır. Yani iki A yapar. Dairenin içerisine A yazalım. Yazılan sayının üç katını alır. Yani üç A yapar. Sonra bu ikisini çarpalım. Çarpalım. iki A çarpı üç A eşittir kırk sekizmiş. üç kere iki altı. altı çarpı A'nın karesi eşittir kırk sekiz. Her tarafı altıya bölersek A'nın karesi eşittir altı kere sekiz kırk sekiz yaptı. A'nın karesi sekizmiş. Tamam.
Da şu aşağıdaki işlemi bir yapalım. Karenin içerisine A yaz demiş. Karenin içerisine A yaz. E yazdığımızda iki A çıkıyordu. Sonra dairenin içerisine iki A yaz oldu. iki A'nın üç katını alırsam iki A'nın üç katı altı A yapar. Burası altı A. Artı. Önce üç katını al. üç A. üç A'nın iki katını al. altı A. Yani altı A artı altı A eşittir on iki A'yı soruyor bize. on iki A. E, A'nın karesi sekiz ise o zaman A nedir? A kare eşittir sekiz ise kök içerisine alırım her ikisini. Her ikisini kök içerisine alırsam A'nın karesi sekiz ise kare ile karekök birbirini götürür. A kalır. A da kök sekiz. Yani iki kök ikiye eşit olur. iki kök iki ile on ikiyi çarparım. Bana on iki A lazım. Çünkü ben A'yı buldum. on iki A lazım olduğu için on iki ile çarptım. O da yirmi dört kök iki çıkacaktır. D şıkkı. Özdeş dikdörtgenden oluşan A B C D dikdörtgenin alanı dokuz yüz santimetre karedir. Çevresi kaçtır demiş. Şimdi buraya A, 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 A yazsak. Toplam dört tane A şuraya eşit olacaktır. E, uzun kenar dört A, kısa kenar A ise o zaman burası da beş A oldu. Şimdi bu alanın toplamı beş A çarpı dört A eşittir dokuz yüzmüş. E, işlem yaptığımızda dört kere beş yirmi çarpı A çarpı A'dan A kare gelecek. dokuz yüz geldi. Her tarafı yirmiye bölsek A'nın karesi eşittir. sıfır ile sıfır gider, doksan ikiye bölersek kırk beş olur. Demek ki A kare kırk beş ise A da ne olacak? Kök kırk beş olacak. Neyi soruyor bize? A B C D dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu. A B C D büyüğün çevresi. Burası dört tane A. Burası beş tane A. Toplam dokuz A. dokuz A da buradan gelecek. on sekiz tane A. Yani bize on sekiz A'yı sormuş. A kök kırk beş ise kırk beşi bir dışarıya çıkaralım ki çünkü kök, e, kök kırk beşli bir ifade yok şıklarda. E, üçe bölsek on beş, üçe bölsek beş, beşe bölsek bir. üç dışarıya çıkar, o da üç kök beş yapar. on sekiz çarpı üç kök beş dedik. on sekizde üç çarparsam elli dört kök beş yapar. C şıkkı. Ön yüzünün alanı doksan altı santimetre kare olan dikdörtgen biçimindeki karton hiç artmayacak şekilde kesilerek kare biçimindeki on iki eş karton parçası oluşturuluyor. Hemen doksan altıyı on ikiye bölsek kaç yapacak? sekiz yapacak. Demek ki karenin alanı sekiz. Bir tane kare çiziyorum. O karelerin alanı, yani yeni oluşturulan karelerin alanı sekizmiş. O zaman bir kenarı ne olacak? Kök sekize kök sekiz olacak. Kartonun kesilmeden önceki çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden hangisi olamaz demiş.
Buradan nasıl hareket edeceğiz? Ne olabilir kenar çarpanları? Şimdi burası on iki eş parça olduğu için burayı bir parçaya, burayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki parçaya ayırabiliriz. on ikinin çarpanlarını düşünüyoruz. bire on iki olabilir, ikiye altı olabilir, üçe dört olabilir. üç, dört kolay. Önce üç, dördü kontrol edebiliriz. Şöyle yapalım. Önce bir şunları sileyim. on iki, bire on iki olacak, ikiye altı olacak, üçe dört olacak. Şurayı üç parçaya ayırsak, şurayı da dört parçaya ayırsak. Her bir parça kök sekizdi. O zaman burası dört kök sekiz gelir. Hatta kök ikili yazalım. Her bir parça kök sekiz değil iki kök ikidir. Neden? Kök sekiz iki kök ikiye eşittir. iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki. dört tane olduğu için burası sekiz kök iki oldu. iki, dört, altı. Burası da altı kök iki. sekiz, altı daha on dört. Karşıda da on dört olacak. Toplam yirmi sekiz kök iki olabildi mi? Olabildi. üç ve dördü denedik. Bu oldu A şıkkı. iki ve altı olsaydı, yani iki tane bu parçada, sağda iki tane, yukarıda da altı parça olsaydı. Her bir parça iki kök iki olduğu için iki ile ikiyi çarpsam burası dört kök iki gelirdi. Şöyle ben aslında farklı dikdörtgenler çizsem çok güzel olur. Hı. Ee, burayı iki parçaya ayırdıysam burası dört kök iki gelecek. Burayı altı parçaya ayırdıysam burası da on iki kök iki gelecek. Toplarsak on altı. on altı çarpı ikiden de otuz iki kök iki gelir çevremiz. O zaman B şıkkı da olmuş oldu. bire on ikiyi deneyeceğiz. Burası bir olsun, yani iki kök iki. Burası da on iki parça. Yani on iki çarpı ikiden yirmi dört kök iki gelir. Toplarsam yirmi altı. Onu da iki ile çarparsam elli iki kök iki gelecektir çevremiz. Ne oldu? D şıkkı da gelebildi. C olamadı. Aşağıda alanı üç yüz yirmi santimetre kare olan A B C D karesinin içi kare biçimindeki dört adet pembe, dik üçgen biçimindeki dört adet mavi ve dört adet sarı renkli bölgeye ayrılıyor. Aynı renge sahip bölgeler özdeştir. Pembe ve mavi boyalı birer bölgelerin alanları eşit olduğuna göre pembe ve mavi bölgelerin alanları eşit olduğuna göre A B C D karesinin içindeki boyalı olmayan bölgenin çevre uzunluğu kaçtır demiş. Bir kere alanı üç yüz yirmi. O zaman bir kenarı ne olacak? Kök üç yüz yirmi olacak. Pembe ve mavinin alanlarının eşit olduğunu biliyorum. Buraya A desem buraya da A dedim. Neden? İçerisi bir kare. Yani burası A kareymiş. O zaman mavi üçgenin de alanı A kare olması gerekmez mi? O zaman taba yüksekliğe x yazsak. X çarpı A bölü iki eşittir A'nın karesi gelmeli. Böyle tabana bir yazsam, burayı iki ile genişletsem, tabanlar eşit olsun ki x çarpı A eşittir iki tane A'nın karesi.
Bölü iki, bölü iki. Bölü ikiler olduğu için artık onları görmezden geliyorum. A ile neyi çarparsam iki A kare gelir. O zaman her tarafı x'e bölebilirim. X çarpı A eşittir iki çarpı A'nın karesi. Her tarafı A'ya böleyim ki x'in ne olduğunu bulayım. Bu gitti, bu gitti. X eşittir. A kareyi A'ya bölersem A gelir. Çünkü A çarpı A'dır. Yani iki A'ymış. Demek ki bu x dediğim yer iki A geldi. Sildik burayı. iki A burası, A burası. O zaman şuraya da zaten A yazmış oluyorum. Toplam bir kenarımız dört A. E bir kenar dört A, bir kenar dört A kök üç yüz yirmiye eşit. O zaman üç yüz yirmiyi bir dışarıya çıkaralım. Ne çıkıyor bir görelim. ikiye bölsek yüz altmış. ikiye bölsek seksen. ikiye böldüm kırk. ikiye böldüm yirmi. Aslında yüz altmış iki, özür dilerim, üç yüz yirmi tanıdığımız bir şey ama ikiye böldük on, ikiye böldük beş, beşe böldük bir. Tek tek çıkarmış oldum. iki çıktı, iki çıktı, iki çıktı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kök beş oldu. Bir kenar sekiz kök beşmiş. Yani dört tane A sekiz kök beşe eşitmiş. Buradan dörde bölersek her tarafı A eşittir iki kök beş oldu. Bize neyi soruyor? İç kısım. Yani iki A, iki A, iki A, iki A. Toplarsak sekiz A yapar. O da sekiz çarpı iki kök beşe eşittir. on altı kök beş A şıkkı. Taban alanı üç yüz yirmi desimetre kare olan kare dik prizma biçimindeki hediye kutusu dikdörtgen biçimindeki kurdele ile iki farklı şekilde sarılmak isteniyor. Şekil birde hediye kutusunun üç yüzü sarılabiliyor. Kurdelenin kenarları şekil bir ve şekil ikide hediye kutusunun kenarlarına paraleldir. Hediye kutusunun yüksekliği kaçtır demiş. Şimdi taban alanı otuz iki desimetre olan kare prizma. O zaman bir kenarı nedir? Kök otuz ikidir. Burası da kök otuz ikidir. otuz ikiyi dışarı çıkaracak olursam ikiye böldü on altı. on altı tanıdığımız bir sayı dörde bölüp dört, dörde bölür bir gelir. E dört dışarıya çıktığında dört kök iki oldu. Bir kenarı dört kök ikiymiş. Şurayı topladığımızda dört kök iki, dört kök iki, dört kök iki ve dört kök iki. dört çarpı dört kök ikiden on altı kök iki gelecek kurdelenin uzunluğu. E kurdelenin uzunluğu dört kök iki ise şuradaki uzunluğu on altı kök iki ise özür dilerim. Buradaki dört kök ikiyi ve şuradaki dört kök ikiyi çıkarırsak da şu iç kısmı bulmuş oluruz. Yani yüksekliği buluruz. on altı kök ikiden çıkaracağım dört kök ikiyi. Sonra bir daha dört kök iki çıkaracağım. Ne yapar? dört kök iki, dört kök iki, sekiz kök iki yapar. on altı kök ikiden de sekiz kök iki çıkardığımda sekiz kök iki kalır. D şıkkı.
Hangi sayının iki katının kök yüz yirmi sekiz fazlası aynı sayının iki kök iki eksiğinin üç katına eşittir? Ne yaptım? Denklemi okurken yazdım. Hangi sayının iki katının kök yüz yirmi sekiz fazlası aynı sayının iki kök iki eksiğinin üç katına eşittir? İşlemi yaparsak burası iki x artı kök yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekizi ikiye bölsek altmış dört yapıyor. altmış dört sekizin karesiydi. Yani sekize böldüm sekiz, sekize böldüm bir. sekiz kök iki çıkmış oldu. Artı sekiz kök iki eşittir. üç x, üçü bununla dağıtıyorum. Eksi altı kök iki. Şimdi x'i yalnız bırakmam gerekiyor. Küçük olanı karşıya atayım. Eksi altı kök ikiyi de bu tarafa atayım. sekiz kök iki artı altı kök iki. üç x eksi iki x. sekiz kök altı, sekiz kök iki ile altı kök ikiyi toplarsam on dört kök iki olur. üç x'ten iki x'i çıkarırsam x olur. on dört kök iki B şıkkı.